Merhaba arkadaşlar, bu birlikte 3. bölümü çekiyoruz. Şöyle bir sabah olmasını bekleyeceğim. Ondan sonra bugün evi başka bir yere taşıyacağız. Siren kafaya karşı dayanıklı yap. Hocam bak ama hani olmaz ya. Şu evi de sil. Şimdi buraya ev yaz. Tamam, artık yeni evimiz burası. O değil, oyun demin neden öyle kastı ya? Açlıktan ölebilir. Eve gidelim. Haydi bakalım. Abi şu an hiçbirinizden korkmuyorum ya. Hadi bir an önce pişti. Bir tanesi pişsin yeter. Bir tanesi hadi. Yetmez de öyle diyorum işte. Hadi. Tamam, böyle daha iyi.
Tamam, şunları al. Şunu şuna koy. Demir pişir. Tamam. O sırada da şurayı tamamla. Hayır lan, öyle değil. Şunu al. Tamam ya. Güzel. Bunlar burada pişe dursun. Biz de oraya geri gidelim ha. Ne dersiniz? Oh shit! Here we go again. Oh, dur dur abicim, sakin. Tam orada Creeper şu an hedefimizde zaten. Gel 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 gel. Açık alana gel koçum, açık alana gel. Gel gel oğlum. Aşağı gitme.
Minecraft yaratıkları neden bu kadar mal? Ha dur, doğru. Altın ileride işimize yarayabilir. Hatta bazı silahların yapımında beyaz altın istiyoruz Desert Eagle gibi. Ve Nether'da illaki trade yapmamız gerekecek. Bu oyuna bu dünyada durmayacağız ya. Blaze çubuğu falan gerekiyor bazı silahları yapmak için. O silahlar da bayağı güçlü silahlar. Benim hayalimde olan şu andaki iki silah var. Yok bunlar da. <laughs> Tamam. Arkadaşlar benim hayalimde olan nerede o? Bir şu var. Bir de şu var. Nedir kuarsı? Onları ben bayağı seviyorum o iki silahı. Tamam haydır devam. Devam. Şimdi bizim ne kadar kemiğimiz var? 6 tane, tamam. 6 kemikle köpek evcilleştirilir mi? Onu hiç bilmiyorum. Tamam. Enderman! Dostum sen bayağı endersin ha. Sen çok az buluyorsun. Ama ayıp ya. Oha 3 tane var mı? Oha! Dur. Çıkmadı mı? Aranızda şu an köyden izleyenler varsa yorum bırakabilir mi?
Enderman'miş. Ben de o siyah şey ne diye bakıyorum. Burada çok iyi maden var ha. Tüf zaten bir işimize yaramıyor ki. Anca dekorasyon.